Arkadaşlar merhaba. Bugünlerde şöyle bir soru karşımıza geliyor. Zoom'da sabit şifre ve sabit I D kullandığımızda acaba linki de sabit mi? Bununla ilgili çok soru geldi. Bu sorunun cevabını hemen iki tane örnek ders oluşturarak o oluşturduğumuz iki dersin linkini karşılaştırarak arkadaşlar sabit mi değil mi beraberce hemen testini yapmış olalım. Öncelikle Zoom'umuzu açtık. Schedule kısmından birinci dersimizi oluşturuyoruz. Mesela pazartesi günü saat dokuz otuza bu dersimizi oluşturmuş olalım. Meeting I D'miz Personal Meeting I D, yani sabit I D kullanıyoruz. Security kısmında passcode sabit bir passcode kullanıyoruz ve bunu hemen kaydediyoruz. Ders biri kaydettik. Yine Schedule kısmından ders iki diyorum. Yine bu sefer salı günü seçelim. Salı günü saat on birde dersimiz başlasın. Yine personal kişisel sabit I D'mizi kullandık. Sabit password'ümüzü yine aynı şekilde kullandık ve kaydettik. Daha sonra arkadaşlar Meetings kısmında ders bir ve ders iki. Ders birin bilgilerini aldık. Şuradaki linkini kopyalıyorum. Bir bir Excel dokümanı açılıp buraya yapıştırıyorum. Ders ikime geldim. Yine bilgilerimi açtım ve buradaki linkimi kopyaladım ve yine buraya yapıştırdım. Evet, şimdi hemen bu iki farklı dersin arkadaşlar linkini bir kontrol edelim. Bakın yukarıdan aşağıya doğru şöyle indiğimizde bakın herhangi bir farkın olmadığını burada göreceksiniz. Peki bu durumda ne olacak? Aslında bu size çok güzel bir kolaylık sağlamış oluyor. Bundan sonrasında E B A'da harici bir canlı ders oluşturma esnasında her defasında Zoom'un içerisine girip o dersi açıp oradaki linki kopyalayıp yapıştırmanıza gerek yok. Demek ki, e, kullanmış olduğunuz I D eğer sabitse, passcode sabitse linki de arkadaşlar sabit oluyor ve siz bu aynı linki her bir ders için kullanma şansına sahipsiniz. Her harici bir canlı ders oluşturmada aynı linki kullanabilirsiniz. Evet, bu ufak ipucunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.